Herkese yeniden merhabalar sevgili Yengeç Burçları kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün haziran ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım sizler için. Şimdiden güneş yükselen ay burcu yengeç olan herkese güzel bir ay dilerim. E içe böyle yapışıvermiş. Şimdi çok güzel bir tamamlanma olayı var. Tam ortada bir dolunayınız var. Bu arkadaşlar birçok şeyin büyümesi anlamına geliyor. Şuradan da bir tane dışarıya doğru yolunuz aktı arkadaşlar. Akan kısma baktığımda evet şöyle tuttuğumda tabii ki bir sağ taraf söz konusu. Bu şu demek, beklenmedik, gerçekten yani belki şu anda hiç aklınızda olmayan beklenmedik bir sağ taraftan akış hayatınızda olabilir, yeni bir yol çıkabilir. Ayın başında yok, hiçbir yere gitmeyeceğim, hamilelik yok, iş yok, para yok, aşk yok, hiçbir şey yok diyorsanız haziran ayı şunu söylüyor: hiç böyle düşünme. Çünkü senin yani normalde hayatının planlarında dahil olmayan bazı şeyler bir anda dışarıya çıkabilir. Burası sizin yaşadığınız şehirse burası şehir dışı. Burası ülke ise burası ülke dışı gibi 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 işte. Burada bekarsanız burada evlisiniz gibi. Burada çok başarı yolları yoksa burası bir başarı yoludur. Yani dışı için söylüyorum. Bu tarz bir olayı anlatıyor. O dışarıdaki kısım ekstra bir olayı anlatır. Buradaki dolunayda evet dediğim gibi bir şeyler büyür. Aşkınız büyür, işiniz büyür, paralarınız büyür, sorumluluklarınız da tahmin edebileceğiniz üzere bu dönemde büyür arkadaşlar. Şöyle çok dışarıya çıkartmadan. Şimdi hemen şöyle bir fincanınızı gösteriyorum. Her şey <laughs> hepsi dipte kalmış. Şimdi hmm, hadi şuradan bir başlayalım bakalım. Şimdilik bir kağıt konusu var ama yani çok da bariz belli değil. Muhtemelen ayın sonuna kalabilir bu bir. İkincisi yanında bir bayrak var. Beşli zamanlarda bir hem ülke konuları hem de bayrak çıkması demek. Bakın şu ta dipte, umarım görünür. Şu dipte bakın bir bayrağınız var. Görüyor musunuz? Direği falan belli. Bayrak şu kısımda. Hem devleti anlatır hem de dediğim gibi yani bulunduğunuz yerin, şehrin, ülkenin dışına çıkma gibi olayları. Onun haricinde biraz böyle barış, kavuşma olaylarını anlatıyor. Ama daha çok dediğim gibi devlet, devletle alakalı konular, işte iki ülke arası, iki şehir arasındaki olaylar ve hani tabii ki şu da gelir akla.
Hani şirketlerin böyle bir hani kendilerine özel logolarının olduğu bayraklar da oluyor ya. İşte bunun gibi logosu falan olan bir yerde, bir kurumda, bir şirkette de çalışabilirsiniz. Ya da buralarda bir okuma, eğitim alma, buralarda çalışan birileriyle evet aranızda çeşitli ilişkilerin olması gibi ya da otel olabilir değil mi? Orada bir sürü bayraklar var. Ee, bu tarz olaylarınız olabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim, bu bir. İkincisi dediğim gibi özellikle de beşli vakitler, bu devlet, devlet çalışanları, devlet memurları, işte devletin açtığı herhangi bir işte kurslu sınavdı bilmem neydi. Buralarla alakalı belki çekilişe falan katılıyorsanız bununla alakalı güzel haberleri alabileceğiniz bir vakit olarak görünüyor ki beş rakamı zaten hani değişimle gelen gücü ve güçle beraber değişmeyi anlatıyor. Yani para gelir, güçlenirsiniz. O güç sizin hayatınızı, o paranın gücü sizin hayatınızın değişmesini de tetikliyor. Yani böyle bir çorap söküğü gibi işlerin ardı sıra gelebilir. Şurada da arkadaşlar güzel bir yolunuz var bakın. Sağ taraftan sağdan sağdan böyle tatlı tatlı ilerlediğiniz, çok bariz belli değil. Yani ya gizli bir yol, kendiniz ilerliyorsunuz, kimseye haber vermemişsiniz. Veyahut da hani şu anda sadece düşünüyoruz, şu an sadece plan aşamasında, daha hiçbir şey yapmadık, sadece konuşuyoruz dediğiniz bir şeyler olabilir. Bir de şu sol tarafı göstereyim sizlere. Sol taraftaki yol, bakın ucunda bir şey var. Yani ne olduğu belli değil. Ben muhtemelen alacağınız hani bireysel bir ödülünüz olduğunu söyleyebilirim. Yani bir ödül, kaderin bir hediyesi olabilir. Şimdi bakın buradaki yol diğer tarafa göre daha belli. Bu şu demek, sizin bir sıkıntınız var. Bir acınız, bir sizi böyle mor- moralinizi bozan ve gerçekten evet bu borç, bu kişinin davranışı, şu bu benim canımı sıkıyor ya da beni çok strese sokuyor bir şey var ve ben stres oluyorum sürekli, kötü düşünüyorum dediğiniz bir şey varsa bakın bu sol taraf sizi ki yarım kalmış da olabilir. Bakın yolun başına bakın, bir yarım kalmışlık var. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bir devam etme ve yolun sonunda da dediğim gibi artık başarı mı istiyorsunuz, kavuşmak mı istiyorsunuz, para mı istiyorsunuz, ne istiyorsanız, sağlık belki istiyorsunuz. Yani hayırlı haber bekliyorsanız ona keza bunun alınabileceği çok güzel bir enerji görünüyor ve şimdi geliyorum buraya. Buraya her zaman ne diyorum, eğer beni takip ediyorsanız mutlaka denk gelmişsinizdir. Burası sizin geçmişiniz. Şimdi geçmişten bana ne diyeceksiniz? Yalnız bu geçmişte çok fazla duygusallık beklemeyin. Var o da aha ta şurada ve şurada. Bu duygusallığın birincisi burası çünkü yuvarlak görünüyor. Yuvarlak olanlar biraz daha böyle duygular, işte dişil enerjinin getirmiş olduğu durumları anlatıyor. Çok yukarıda, hani önem veriyorsunuz ama hayatınıza çok dahil etmiyorsunuz artık duygusal durumları. Belki birisini özlüyorsanız evet gelebilir, onunla karşılıklı olarak bir görüşme olaylarınız olabilir.
Onun haricinde duygusal olarak şurada söylenememiş bazı şeyler var. Ya işte gitti o insan ya da o şans kaçtı. Keşke şimdi tekrardan hani bir daha olsaydı. İşte keşke şunları şunları söyleseydim e, gibi bazı aklınızda hani geçmişe dair söyleyemediğiniz ve hani şu e, kursağınızda <laughs> kalmış, boğazınızdan e, geçmemiş kelimeler, cümleler varsa bunları bir söyleme fırsatı elde edebilirsiniz. Ama onun haricinde şu kısım, şurası, şu görüntülerin hepsi ki şu arada bakın bir topluluk var. Hep nasıl uzun uzun görünüyor. Bunlar arkadaşlar iş, para, eril enerjinin getirdiği tüm konular, baba, baba tarafı, evlilik, erkek çocuklar, erkek partner, baba, değil mi? Amcadır, dayıdır, dedelerdir. Bunun gibi olayları, işte dediğim gibi erkek kardeşleri, erkek yöneticileri, para kazanmayı, buralar, buralarla barışmayı. Tabii ki bunun içerisinde arkadaşlar işiniz, eğitiminiz, kariyeriniz, sağlığınızla alakalı ruhsal durumunuz değil, ne yaptınız? Ay ben çok hastayım, ne yapacağım ben? Değil. Benim bir an önce gidip vitaminlerimi almam, kilo aldıysam kiloyu vermem, kilom yoksa hemen kilo almam gerekiyor. Yani böyle hemen e, analitik yönüne odaklandığınız, duygusallığa değil, bakın hemen şeye yöneliyorsunuz. Ben ne yapabilirim? Ben hemen nasıl para kazanabilirim? Ki dediğim gibi hani baba tarafı olsun, bu saydığım erkekler olsun. Onun haricinde eğer erkekseniz kendinizle bir barışamama, kendinize kızdığınız konular varsa bunların da bir toparlanma durumu görünüyor. Ve tabii ki bu insanlarla, dediğim gibi patronunuz dahi olabilir. İşte okuldaysanız ona keza kim varsa karşınızda. Bu kişilerle, aklınıza gelen erkeklerle barışma, kavuşma olayları olabilir. Şimdi burcunuz itibariyle siz bir dişil enerjisiniz ve bazen evet eril enerjiden biraz mahrum kalma, uzaklaşma durumları olabiliyor. Ve eril enerjiden uzaklaştığınız vakit bu saydığım erkeklerle aranız bozulur, bu kişilerden nefret etmeye başlarsınız, görmek istemezsiniz, söyledikleri laflar hemen size batmaya başlar. Bir şey söylememiştir ama lafları sizi kırabilir. Ağlanacak bir şey yoktur ama ağlamaya başlayabilirsiniz. Para kazanamayabilirsiniz. Kazandığınız para hemen bitebilir. Bunun gibi olayları ya da zamanı yönetemeyebilirsiniz. Bunun gibi sıkıntıları beraberinde getirebiliyor. Bu arada burası bu kadar büyük olduğu için böyle detaylı anlatıyorum. Bununla ilgili konularda bir düzelme var. Zamandı, vakitti, nakitti buralarda bir güzellik, daha düzgün plan yapabilme ve planları hani uygulama gibi kararlı olmayı beraberinde getiriyor. Tabii ki aile yuva kurma konuları da olabilir. Bunun duygusallıkla değil, bunun mantıklı davranmayla alakası var. Sizde de böyle olaylar olabilir. Tabii kendinize göre alın. Bu çok sıralanacak bir şey sayfa sayfa. Ama tabii o kadarına gerek yok şu an. Siz kendinize göre alın dediğim gibi. Tabii ki görüşmeleriniz var farkındaysanız. Karşı karşıya gelmişsiniz, bir topluluksunuz. Ee, önceden olması gereken düğünler, dernekler, geç kalmışlıklar, birkaç gün sonra kutlanan bazı şeyler olabilir. Onun haricinde ayın başında yapılması gereken şeylerin tarihleri sarkabilir. Biraz geç kalmamaya özen göstermeniz, yani ne işiniz varsa artık geç kalmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Bir de tabii ki iş görüşmeleri, bir bayrak var dedik. Tabii ki karşınızdaki bir devlet kurumuysa tabii ki tam bir eril enerji, ne kurum olduğu önemli değil. Buralar hep eril enerjiyle doludur. Ve sizlerin de e, bu konularla, bu kurumlar, bu iş yerleri vesaire, işte hastane olur, başka bir şey olur, buralarla alakalı olarak şansınızın yükseldiğini, buralardan hani güzel sonuçlar alabileceğinizi anlatıyor. Ama dediğim gibi geçmişte çıkması demek bazı sıkıntılı konuların, özellikle bu saydığım eril konularla alakalı sıkıntılar varsa artık haziran ayı ile beraber geride kalmasını veyahut da Temmuz ayına geçtiğinizde haziran ayında yaşadıklarınızı geçmiş olarak adlandıracağınız için bu haziran ayı bazı şeylerde böyle son demleri yaşayıp düzlüğe çıkma dönemi. Hani çok affedersiniz, köprüden önceki son çıkış vardır ya, haziran ayı biraz böyle olabilir. Ve bir şeyler artık haziran ayı ile beraber arkada, geçmişte kalabilir. Bu arada içinizi evet sıkmışsınız. Kendi kendi içinizi yediğiniz bazı konularda var. Hemen şöyle bir akıttıralım. Burası ne taraf? Aa, bakın görüyor musunuz? Ufak ufak toplanmalar, toplu alanlar var. Ve burada çok kilolu görünen bir insan var. Bu kişi çok sıkılıyor demektir. İnanılmaz derecede böyle canı sıkılmış, kendi kendine böyle içinde hani sıkıntıdan e, midesi şişmiş artık bir kişi var. Bu kişinin yanında da iki kişi kadar insan var. Bu kişiyi böyle yeğlemeye, onu mutlu etmeye çalışılıyor. Bu genel olarak hane içerisindeki bir durum. Etrafınızı da ben çok çok temiz gördüm. Şöyle bir yaptığımda harika bir şekilde akan çok güzel bir niyet görüyorum. Bir değil iki niyet e, görüyorum. Ne diliyorsanız arkadaşlar her şeyin hayırlısı olsun. Bakın görüyor musunuz? Sınırları belli. Yani ne istediğini bilen bir şekilde ilerliyorsunuz. Öyle ezbere mezbere iş yok. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Şurada da bakın toplu bir ortam var. Demek ki sizler bu dönemde artık aranızdaki hem mesafeleri kapatıyorsunuz hem de böyle toplulukların içerisinde olabilirsiniz. Zaten normaldeki gündemlerinizden farklı şeylerin olmasının hani mümkün olmasından da bahsetmiştim. Bütün güzellikler sizlerin olsun. Beğenileriniz, abonelikleriniz benim olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel güzel yorumlar yapmayı, güzel yorumlarınızın size dönmesine niyet ediyor. Hoşça kalın diyorum.